Evet, Türk Hava Yolları'nda konuşmuştuk zaten.
Hı hı.
292 seviyesi önemliydi. 292'yi kırdık. 2 günlük kapanışımızı yaptı. Hacimlendi. Biraz da iştah geldi bu tarafa. Uçuş raporları geldi. Her şey güzel gözüküyor şu anda. Ancak aşağıda bizim destek bölgemiz yine 292 bölgesi. Daha önce direnç olarak kullandığı bölgeyi destek olarak test edebiliriz. Bu aşağı çekilmelerde aslında bugün de güçlü kaldı. Sabahtan da bir 300 seviyelerinden alım geldi. 304-305 seviyelerine doğru. Ve tekrar satış yedik. Gün içerisinde bir %1.50'lik yükseliş gördük. Yani aşağıda 292 seviyesine kadar bir problemimiz yok bu tarafta. Formasyon gereği de 312 seviyesi ilk hedefimiz olarak gözüküyor ve burayı da daha önce direnç olarak kullanmışız. Bu bölgede biraz daha birikme olabilir. O yüzden geri çekilmelerde 292'ye kadar bir sorunumuz yok. 292'nin altında alt seviyeleri konuşuruz. 280'e doğru bir hedefimiz var. Destek bölgemiz burası. Ancak yukarıda dediğim gibi 312 seviyesine kadar şu anda ara bölgede bulunuyor.
Yok.
Bir sorunumuz yok gibi.